Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Momoshiki'nin güçleri ve bu zamana kadarki savaşları hakkında teorilerimi paylaşacağım. Videodan önce Discord sunucumuza katılmayı ve video hoşunuza giderse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Pek fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi öncelikle Momoshiki'nin Sasuke ve Naruto'ya karşı savaşında tam gücünü kullanmadığını düşünen sayısı çok fazla ve bu doğru olabilir. Şahsen ve genel olarak izleyicilerin çoğu Momoshiki'nin tüm gücünü kullanmadığına neredeyse hemfikir. Fakat önce Momoshiki'nin tam olarak kim olduğunu tanıyalım. Otsutsuki Momoshiki, Otsutsuki klanın ana ailesinin bir üyesiydi. Kaguya ve onun tanrı ağacının bulunduğu yeri araştırmak ve sonrasında yedinci Hokage'nin çakrasını kullanarak yeni bir tane yetiştirmek için gönderilmişti. Boruto Uzumaki tarafından öldürülen Momoshiki ona bir karma yerleştirdi. Bu sayede ruhu bu işaret aracılığıyla bozulmadan kaldı. Yetenek ve güç açısından ise Kaguya'nın Momoshiki ve Kinshiki'ye ve animedeki Urashiki'ye karşı hazırlıkları nedeniyle Sasuke, Kaguya'nın boyutlarından birinde bulunan parşömenlerle de onaylayarak onların Kaguya'dan daha büyük bir tehdit olduklarını tahmin etti. Momoshiki ayrıca Kaguya'yı yenebileceğini de iddia ediyor ve ayrıca dünyayı ve tüm nüfusunu yok etme gücünü küçük bir güç olarak görebilen bir kişi. Yani güç seviyesi cidden büyük. Ve başka bir göstergesi ise Momoshiki'nin gücü şu: çok güçlü bir Jinchuriki'yi yenmenin yanı sıra aynı anda birden fazla Kage seviyesindeki rakibine karşı üstün gelmeyi başarmıştı. Kinshiki'yi emdikten sonra dört Kage'yi aynı anda son derece kolaylıkla yenebildi ve altı yol çakrası kullanan Sasuke ve Naruto ile neredeyse eşit bir şekilde savaşabildi. Çakra ve fiziksel güç açısından Momoshiki Taijutsu'da gözle görülür bir yeterlilik gösterdi. Naruto'yu şaşırtıp zahmetsizce bir duvarın içinden geçirebilecek ve tek bir tekmeyle Chunin sınavlarını arenası, Chunin sınavları arenasına büyük zarar verebilecek kadar hızlı ve güçlüydü. Ayrıca siyah asasıyla hem Darui hem de Sasuke'ye karşı kendini koruyabilecek kadar yetenekliydi. Ancak yine de dezavantajlı durumdaydı. Momoshiki'nin tam gücü ne ve neden tüm gücünü kullanmadı gibi sorulara şimdi sırayla değinelim o zaman. Momoshiki mangada ve animede gördüğümüz üzere Boruto ile konuşurken zamanı durdurabiliyor veya durdurmuş gibi hissedilecek kadar yavaşlatabiliyor. Ve bu yavaşlama veya durma artık hangisi ise bu belirli bir şey değil. Bu jutsu hala açıklanmadı çünkü. Ve bu yavaşlama süresince istediği gibi hareket edebiliyor. Bunu gördüğümüz yerler Boruto ile yaptığı ilk konuşma ve mangada kontrolü ele geçirdiği sahne. Boruto ile yaptığı konuşmada bulundukları yeri değiştirmişti. Bu özelliğin Kaguya ile aynı olduğunu düşünebiliriz. Diğer kimse anlamazken bir anda zamanı durdurup Boruto ile başka bir yere gitti. Sonra karmayı verdi ve onun kendisini duyabilmesini ve karşılık verebilmesini sağladı. Bu karşılık verme ve duyabilme büyük ihtimalle verdiği karma sayesinde. Karmanın tam olarak nasıl bir şey olduğunu bilmediğimiz için kesin bir şey söyleyemiyoruz ama karma verildiği anda kişilik kişide anlık olarak çok büyük bir güç uyanması sağlıyor olabilir. Kawaki'de bu olayı görmedik çünkü o karmayı direkt olarak almadı. Karmayı sıvılarla, bilimsel bir yolla aldı. Boruto'da ise Momoshiki diğerlerinin onun gücünü görmemesi için ve Boruto ile konuşabilmek için başka bir yere gitti. Sonra Boruto'nun güç patlaması bitti ve Momoshiki'nin büyük güçlerini kaybetti. Sadece karma ve kendi bildiği jutsular, yani küçük güçleri kaldı Boruto'da. Tabii ki de Boruto önümüzdeki bölümlerde bu güçlerde ilerleyecekti. Bu şekilde Momoshiki'nin zamanla oynama, Kaguya'nın sahip olduğu bölge değiştirme jutsularına sahip olduğunu fakat hiç kullanmadığını söyleyebiliriz. Başka güçleri nelerdir derseniz kesin bir şey söylemek gerçekten zor. Ama gücünü tam olarak kullanmadığını biraz da olsa destekleyebileceğimiz bir konu var. Momoshiki fark ederseniz hep yavaş yavaş modlarını arttırdı. Yavaşça güçlendi. Bu bahsettiğim modlar şu şekildeydi. Momoshiki Naruto ve Sasuke savaşında ilk olarak kendi default halini, yani normal haliyle savaştı. Ondan sonra Kinshiki'yi çakra meyvesine dönüştürdü ve Kinshiki'yi yedi ve bu da yetmedi. Naruto ve Sasuke'yi böyle yenemeyeceğini anladı ve sarı Rinnegan'ı açtı. Yani gördüğünüz gibi Momoshiki bir anda tüm gücünü kullanmadı. Yavaş yavaş güçlendi ve bu güçlenmelerin Rinneganlarla son bulduğuna emin olamayız. Belki de birçok modu var ve muhtemelen de birçok modu vardı. Çünkü ilk başta Naruto ve Sasuke'yi çok güçsüz gördü, kendine rakip olarak görmedi ve ondan sonra güçlenmeye başladı ve elbet elinde bir koz vardır. Ve böyle düşünmemin sebebi ise şu: Otsutsuki'lerin gizemleri halen çok fazla ve seri artık Otsutsuki'ler üzerinden işleneceği için ileride birçok sürprizle karşılaşabiliriz. Jutsu ve özellikleri açısından ilk bakışta Kaguya, Momoshiki'den daha güçlü gibi görünüyor. Fakat Kaguya'ya ek olarak Rinnegan'a, Kinshiki'ye sahip ve ayrıca Kaguya alt düzey, Momoshiki ise üst düzey bir Otsutsuki. Ve bunun yanında Momoshiki'nin bildiğimizden daha güçlü olduğunun ayrı bir göstergesi ise Momoshiki'nin Jougan'a sahip birisini yenebilme düşüncesi. Çünkü Jougan bildiğimiz gibi Otsutsuki'lerin en değerli mirası ve Otsutsuki tanrısının gözü. Momoshiki'nin sözlerinden ve hareketlerinden anlıyoruz ki kendisi ne olursa olsun Boruto'dan çok daha güçlü görünüyor ve kendine çok fazla güveniyor. Kendisini öldüren birisine senden çok daha güçlüyüm deyip onu ezikliyorsa bence ondan çok daha güçlüdür. Peki ya neden tüm gücünü kullanmadı? Bu şu anda bilemediğimiz bir şey. Klasikler üzerinden gidecekse mesela Jujutsu Kaisen'den bir örnek verebiliriz. Orada bildiğimiz gibi Itadori ile Sukuna arasında bir anlaşma yaptı ve Sukuna Itadori'nin vücudunda can buldu. Boruto'da da buna benzer bir şey görebiliriz. Yani Boruto ile Momoshiki ileride anlaşabilir. Veya Momoshiki'nin amacı şu olabilir: Boruto'yu kullanmak, Boruto'nun vücudunu ele geçirmek gibi istekleri olabilir. Veya az önce söylediklerimin hiçbiri doğru değildir. Ama Boruto'nun vücudunda bulunursa çok güçlü olacağını düşünmüştür. Bugünlük bahsedeceklerim bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Discord'umuza gelmeyi unutmayın.
Sayonara guys.